İyi günler. Bugün 28 Aralık 2020 Kum TV Faruk Aslan ile yayında. Bugün konumuz Mavi Dağ. Bir mavi dağ varmış, mavi karlar yağmış. Bu ülkenin adı Türkiye'ymiş. Mavi dağlar, mavi karlar. Acaba ne demek? Sufi'de şiir bitmez. Eski şarkılarımız, nostaljik türkülerimiz bize mavi dağlardan bahsediyor. Mavi karlardan bahsediyor. Ülkemizde biliyorsunuz her gün yeni yeni olaylar yaşanıyor. Bu olayları değerlendirmeye çalışıyoruz. Kısa yayın yapmaya çalışacağım. Yapabilirsem. Ve bir şiir ve şarkı sözleri. Mavi Dağ. Gece mavi, gece fırtına, erk. Gece yarısı meclis çalışıyor ve derneklere, vakıflara yasaklar getirip, kurallar koyup artık kimsenin hayır hasenatla uğraşmasını, himmet vermesini, ter dökmesini Erdoğan istemiyor. Bir dert bin dermana denk demiş Hatayi, İsmail Hatayi. Anayasaya aykırı olsa dernek, düğün dernek, tüzük müzük. Kalmadı sivil toplum ölerek. Üçüncü meşrutiyet diktası. Çoklu baro, çoklu AKP. Rezalet. Kafanı nereye sokarsan sok. Kafan iyi mi? Sarhoş musun? Sarhoş musun? Galiba sarhoş çok Türkiye'de. Yeni yıl öncesi içkilerini, viskilerini, biralarını, şaraplarını, şampanyalarını almış herhalde rejim. Sarhoş olmaya gidiyor. Pandemi değil. Plandemi bu. Plandemi. Bonapartizm ilahı para, güç. Makvayelizm, şok, hırsız, piç. Hitler, Stalin, Mao şaşa kaldı. Demir testere ile kesilir kepenk. Ülkenin bütün yollarını tıkadılar. Hırsız demir testereyle kesiyor bütün bağları, kilitleri. Kilit dayanmıyor.
Mavi dağ elbet yağar mavi kar. Duçe'nin onuru için Libyalı esir. Hani Graziani Ömer Muhtar filminde bütün Libya'ya etrafına tel örgü çekiyor ya. Koskoca Libya'nın çöllerine bile tel örgü çekiyor. Direnişi, devrimi durdurmak için. Tel örgülü çölde Ömer Muhtar. İtalyan Pontus Süfyan'a ne gam. Mussolini ölmedi. Sarayda reis. Garip kaldım gurbet ellerde. Ya. Öz vatanımda parya oldum, derdi Necip Fazıl. Sana sevgim artık soldu. Eski çamlar bardak oldu. Ben sana ya kandım zühtü. Samanlıkta saman mısın? Arslan değil sırtlansın. Bana yalnız acı verdin. Çok ağladım çöllerde. Şentop misket oynardı. Bülo üter, Melih Mızıkçı. Demir taş mideye oturdu. Kaval çaldı Osman alev alev. Sivas'ta Alev'i zor kurtardık. Uyuşturucu mafyası ne olacak? Yani Şivan Perver'in sevgilisinden zor kurtardık. Uyuşturucu mafyasından, Kanada'dan. Ne olacak işte? Pazarcık mafyası. Cem olanı azar keser masumu, Adana'da Küçük Veli mafyoz. Biri biterken öteki başlar. Vermesin zübükleri Allah. Böyle gelmiş, böyle mi gidecek? Korkarım vallah. Yok mu çaresi? Fesubhanallah, maazallah, ey hak. Alemin keyfi yerinde mi maşallah? Bize Kadir Meleği güler inşallah. Nasıl şiir? Süper değil mi? Leyla acıdı, intihar etti. Güven hapiste, Leyla Güven. İnşallah asmaz kendini. Güven Leyla ve başka bir Leyla daha HDP'li mülteci Yunanistan'da. Canan kendini astı denizde. Pamukkale'de şizofreni oldu melek. Çıplak kaldığı için 21 gün. Kendi başörtüsüne idam etti Canan abla. Özünü öğretmendi KHK'li. Mecnun kafayı yedi zaten.
Hangi Mecnun? Sedat Peker'in ortağı Mecnun var ya, futbolcu, mafya. O da kafayı yedi. Ferhat gibi şirin yar öldü. Van'da gözleri oyulu Kürdün ikisi helikopterden atıldı. Haber yapan gazeteciye ceza kesildi. Roboski'de cani Sırıtık Hakan'dı. Kasıtlı, kötü niyetli istihbarat verip Erdoğan eliyle öldürdü masum 34 kişiyi. Bugün yas var, matem var cenazesi. Muhsin Şehit, Tahir Elçi, Şehit Elçi, Mustafa'm Zeki Teomanlar hapiste öldü. Beyaz sandalyede can verdi. Giden geri gelmiyor ahlar, tükenmiyor. Birkaç kıskançlık ve kin sonu çıplak aradı çıplak krallar onu bunu. Taciz tecavüz gırla iken giderken böyle sen sustun, çılgına döndüm. Eridim, mum gibi söndüm. Ah Feride, neredesin çalı kuşu? Halide'yi vermedi Ahmet'ime. Hain CHP'li baba ötekileştirdi bundan yıllar önce. Kırmızı oda ile geri döndü. Halide. Hain CHP'li baba da öldü. Kimse acımı dindiremedi. Aşk yarası kapanmıyor ki. Yobazlar aşka karşı çıktı. MHP'lisi, CHP'lisi, AKP'lisi bin bir bela. Pırısı pırtısı aşka karşı çıktı. Her şey bitmişti artık. Siyaset tükenmişti. Ömer Faruk'u çok geldiler. Çakırkeyf, Rüşen nerede Rahşan? Rahşan Ecevit öldü. Sıra geliyor sana, yaya kaldın. Ah bir görsem yavşak gözünü, gelmedi aklın hiç başına ahmak. Yaşın erdi kemale, hala ahmaksın. Ahmet Şık açıkladı. Olay TV niye kapandı? Cavit Çağlar kurtaramadı ETÖ'cüleri. ETÖ'cülerin başı olan Erdoğan koçbaşı oluverdi. Derin devletin lideri dedi Sezgin Tanrıkulu. Seziyor olayları. Ne de olsa Tanrıkulu. Cübbeli cübbesizi, cübbelisi cübbesizi Ayetullah imiş. Kafir ve münafık AKP, CHP. Derin devlet kibiri. Beyaz Türkler eziyormuş Anadolu insanını.
Yobaz Kemalistler ötmüş, ötmek, ütmek, yenmek, geçmek manasında verir Azerbaycan Türkçesinde. Hoş gördük, affettik ama bundan sonra oh olsun sana. Hiç yalvarma boşuna yalaka. İş işten geçti. Çakma, gazeteci, gazcı. Yeşildağ Hasan mafya reisi sarayda. Çakıcı Kürt Ahmet, Kürt İdris o ölmüştü. Yılmaz Yardımcı öldürüldü. Hem de sokak ortasında Veli Küçük tarafından. Çakıcı'nın tetikçileri Kürt İdris'in sağ kolu olan Yılmaz Yardımcı'yı niye öldürdü biliyor musunuz? Veli Küçük'ün tetikçisi olmadı diye. Ülkücülerden tetikçi olmayanlar da var. Yani Veli Küçük'e biat etmeyenler de var. Kumarbaz, Adana'da 17 kumarhane çalıştıran Veli Küçük, darbeci. Veli Küçük vururdu yiğitleri. Faşist Hitler şapka çıkardı. İşe aldı Veli Küçük'ü, hapisten çıkardı. Kimse geçemez İslamcıları. Çingene bunlar çünkü. Ağlasan da oh olsunmuş. Sırtını dönmüş insanlığa yolumuz bak ayrılıyor. Senin de benim gibi içerin kan ağlıyor. Hamsi gibi bak denize. Deniz tükendi kuzum. Deniz tükendi. Domuz gibi yediler devleti. Mehtap, güneş müneş hep boştu ay güzelim. Çok yalvardım bir zaman. Dinlemedin sen beni hiç. Ey İstanbul güzeli ayım. Ey İzmir afeti, Artemis'im. Ey Ankara esmer bombam. Sarışın aptal, keriz misin? Esmer ayım kalemini sattı. Bugün gazetesini bırakalı çok oldu. Yoksa Süfyan'a cariye mi? Ayrıldım of Selvi yardan. İnci mercanı çaldılar. Şermiş son buldu ya. Sakın çıkma karşıma. Dönemem sana artık. Ne güzel anlaşırken. Bak bu aşk da bitti. Yazık. Gururumla çok oynadın. Yalan olmaz aşktan yana. Yine bir aşk gerek bana. Neden olsun, niye neden? Bana eden bulsun demem. Rüzgar gibi geldi geçti. Belki neden olan bir hiçti. Sevgin ilgin yalan bir hiçti. Seni sevmiyorum sevgilim. Gözden gönülden ıraksın. Sevmedin hiç sen beni.
Özünü bile sevemedin ki beni sevesin. Ağlar mısın, güler misin? Cehennem gibi yürek olmasa, cennet gibi can sevda bulmasa. Ah bu hayat çekilmez. Sen olmasan çile çekilmez. Akar çeşme sevgi çekilir. Cana can katan sevilir. Hayat düşmanı çekilmiyor. Sorsam anan güzel mi? Sorsam kafan iyi mi? Kaderine ağlasın sevdan. Bana bakma böyle üzgün, gözlerimi oydun sevgilim. Sözlerin otomatik silahtı. Köpeğoğlu'nun kızı saydırdı. Oftamattı Köpeğoğlu'nun kızı der. Azerbaycan'ın mehraları vardır da bu zonada Şüvelinde, Zire'de, Meştaka'da söylerler. Düğünde, dernekte ohtamattı Köpeğoğlu'nun kızı. Ateş edir sözleri, yüreğimi dağlayır diye devam eder böyle. Düz manı koşursan. Bana bakma böyle üzgün. Kaderine ağlasın sevdan. FETÖ FETÖ diye kudurdu. FETÖ diyen, sakız çiğneyen soytarılar. Sorsam melek mi şeytan mı? Çok bilmişim biri. Kibirli mi? Çocuk mu, saf mı, salak mı? Bunlardan biridir herhalde. Kafası çalışmadığına göre. Yanılsam bile bile lades mi? Sevmek mi, sevilmek mi? Anlamadım seni gitti. Nefret mi, aşk mı seninki? Kalbimi verdim sana. Kurtulamazsın benden böyle. Elimi verdim, yıpratamazsın. Aldırma sen dünyaya, kıskansın herkes bizi. Boş ver, boş ver. Gir koluma. Görünmez değiliz değil mi? Kuş olsan, uçup kaçsan, yıldırım şimşek olsan, girdap olsan, çöl olsan, dilimi bağlasan ey zalim, sözlerinden kurtulamazsın. Nemrud'un kızı mısın sen? Zalim Nemrud'un kızı, oğlu musun sen? Babanın şatosu mu var? Sabrımı verdim sana, ruhumu verdim sana. Nice emekler verdim sana ey vatanım. Elimi bırakamazsın. Gözlerinde boğuldum, Akdeniz bile kurudu. Para, para, para mı? Kefene sığmaz tek akçe. Varlığı yara, yokluğu dert. Değişmez yasa, para neye yarar? Eller çalışmazsa paralanırsın. Bir gün gireceksin mezara. Her şeyimi bağlasan nafile. Asla asla kurtulamazsın. Daldan dala katsan bile sel olsan kaçamazsın. Gözümü, dilimi bağlasan, dağlasan kalbimden kurtulamazsın. Ruhumdan hiç kaçamazsın. Doğru çıkar. Yol hangisi?
Sırat-ı müstakim hangisi? Hayat zor ama yaşamak güzel. Hep yanıma gel, sev beni sev. Aşk mı verdin, zehir mi? Sen mi yoksa sensizlik mi? Yaşamak mı, ölmek mi? Koşa koşa yoruldum. Kapına bir kul oldum. Her gün sararıp soldum. Anladık ki artık yoktun. Büyüdük, öğrendik artık. 51 yaşına geldik. Ne zormuş meğer aşkım. Senin yalan dolanlarını, bütün o işkencelerini, oh olsun deyişlerini unutmak ne mümkün. Ayıracak bizi ecelimiz, emeller toprak olacak hiç. Rüyanda gördün mü hiç? İşkence gördüm, sormadın. Yuh olsun insan olmadın. Kurtuldum senden sonunda, oh olsun, çüş olsun. Bundan böyle düşünerek sağlam atacağım adımlarımı. Elbet mutluluktan yana alacağım tüm payımı canım. Doğruluktan yana hiç şaşma. Hey gidi yalan fani dünya hey. Kim var ki bu dünyada doğru? Yalan kandırma, aldatma beni. Özgürlük ve barış tüm insanların özlemi olacak yarınlar da bizim. Ağlamak yok, gülmek var. Düşmanlık yok, dostluk var. Yarınlar da seni sevmek var. Yarınlar benim, yarınlar senin. Yarınlar onun, yarınlar hepimizin. Mutluluk şarkısı tüm insanların. Gönlüme canıma dolacak hey. Balım, kanım, bir tanem dinle beni. FETÖ yok, öcü yok, aşkımız var. Her ağaç çiçek açar. Fidan kaçar, Hakan Fidan kaçar. Akar, akmazsa hulus olsa atar okları. Hayat güzel, aşk güzel, bilinmez, bilinmez mekan. Gün gelir bir bahar güneşi doğar. Dere depe çınlatır bu toprakları. Velüt meleği fırlatır aşk oklarını. Birisine aşık oldum dersin, ah o birisine. Gönül verdim, rastlamak zor, çok zor böylesine. Almadan verene, benimle ağlayana, gülene, dertlerime ortak olan birisine aşık oldum dersin. Selam vermem gönül öyle kolay kolay birisine. Yani bir de dulsan zor bulursun öyle birisini de. Güvenmem iyi gün dostuna, affetmem asla. Kara gün dostuna güvenirim, gerçek sevene, insanlığı, aşkı, sevgiyi bilene rastlamak zor. Ah aşık oldum, gönül verdim o birlik verene. El ele verelim, haydi gel dalalım rüyalara. Kara kedi Süfyan girdi aramıza, ah kedi ah. Akrabalarımızın, sevdalarımızın, vatanımızın arasına girdi. Hizmetimizin arasına girdi. Aşklarımızı katletti, soykırım yaptı. Genocide, Holocaust yaptı. 15 Temmuz'da. Mal gibi lal bakma bana. Sarayım yok benim. Kul rüyu ra olmaz. Hesap sorarız aşıklar gibi. Ne haber? Daha daha ne haber?
Ne var ne yok? Çok mutlu oldum. Ne haber? Eski dostlar düşman olmaz. Eski düşman da dost olmaz. Ayıdan poz, Rus'tan da dost olmaz demişler. Dünya küçük, döneriz aşka. İnan değişmemişiz bir an bile. Sevenler pişman olmaz asla. Geçse de aradan onca seneler, tam af edelim haydi birbirimizi. Ne zalim şeysin, sen yok musun sen? Kalbimi aklımı çeldin, başımı aldın. Ben de bir fidandım, yaz geldi sandım. Yandım narına yandım, kırdın dalımı. Ben körpe bir fidandım, kandım sana. Çiçekler açarken yaktın eyledin viran. Sen insafsız, seni insafsız seni. Vicdansız sen. Vicdansızsın. Sen utanmaz hırsızsın. Çaldınız imanımızı, vatanımızı, sevdamızı, sevdiklerimizi. Gözünde hüzün gözü var. Kim kem gözle baktı sana? Bülbül gibi ahın var. Benim ne günahım var? Neydi ney? İnanmam ben kimseye. Derdini söyle, derman bulayım. Yum gözlerini, tövbe et sevgilim. Bugün seversin, yarın sevmezsin. Kaç kere şaşırdın, şaşırdım sözlerini. Sürekli yalan söylüyorsun. Yalancı mısın? Çözemez kimse seni. Bu nasıl bir bilmece? Derdin ne? Özlersen ararsın görmeyince. Bu nasıl bir tatsız hikaye böyle? Boşuna bağlanmam böylesine. Ya da hiç gelme, git güle güle. Sen yok musun sen? Kirli çıkı. Süfyan'a göz yumdun sen. Oysa her istediğin bende. Beğenemedin asla beni. Yemenim fıstık yeşili. Haydi sil gözyaşlarını. Arkamız yeşil. Fıstık yeşili. Benim sevdiğim bir renk. Hayat veriyor böyle, heyecan veriyor. Buldum nihayet eşimi. Müjdeler olsun bak. Haydi sil gözyaşlarını. Gönlümde tahtın yarim. Kim demiş olmaz diye. Yeter ki sen candan iste. Bir ışık ver gözlerime. Şarkılarımız güzel değil mi? Ötesini sen hiç düşünme. Olur olur bal gibi olur. Kalplerimiz yolunu bulur. Akan sular sularda durur. Hele bir düşün hele şöyle. Neler olmaz bu alemde. Geçti nice saltanatlar. Dilediğince sev ve yaşa. Haydi gül be dostum. Koşmaktan asla yılma. Kibrini sat da gel ey aşk. Ah geçti o acı yıllar. Bin dereden su getirme.
Yanıma gel, gizlice gel. Sevmek eğer bir suç ise bak şu gözyaşlarına, kanım kaynar kanına. Aşk içinde aşk yaşarım. Dünyayı hemen satarım. Ah demeden vah deme. Aşk isteyene kurban olayım. Hiç saklama, hiç saklama. Sana ne desem az gelir. Göründüğün gibi değilsin. Aşkın bu muydu söyle. Sığmayan aşk bu muydu? Kim derdi seni biri alacak? Dar gelir dünya sana. Aşkımız yaşla dolacak. Söyle şimdi halim nicedir? Şeytana aşkın bitecek mi? Geleceksin yine bana. Süfyan Erdoğan seni paklamayacak. Söyleyeyim sana. Yar yanına çağırsa ağlar yine giderim. Karışamaz hiç kimse. Verir Allah istemeden. Sevgimi arada bul hadi. Haydi gel, aşk ile gel. Ölüm var desek hep yek. Gözlerimiz yıldızlarda, kavgamız bitsin artık. Aşk varsa meşk var. Çektiğimiz son bulsun. Dinmez bizim acımız kolay kolay. Dinmek bilmez sızı olmasa. Dingin ah sevdan olmasa. Bu hayat sen olmasan çekilmez. Canan olmasa çile çekilmez. Gerçek aşk dediğin sessizdir. Hoş görmek, affetmek şiarıdır. Parçalanmaz ebedi ruh aşkında söyle kaç günlük ömrün kaldı. Yası bırak, neşelen biraz. Mutlu ol, yarın bak neler olacak. Maziyi bırak, bugün de mutlu ol. Gelecek daha gelmedi. Anonim bir şiir şarkı oldu bu. Evet, ilham niye geldi? CHP'li belediyeler en düşük asgari ücreti 3100 liraya çekmiş. Rejim ise 2826 lira, yok 25.90. 10 senti kuruşu da var. 10 kuruş önemli. 2825.90 60 90 60 bir ücret belirlemiş. Bozdur bozdur harca geçinebilirsen. 30 bin lira maaş alan bakan bunu söyledi ve gitti lüks makam aracına binerek. Kalan sağlar bizimdir. Evet, diktatörler ölmez. Bu filmi biz daha önce bir yerde seyretmiştik. Öyle değil mi? Kısa yayınımız burada bitti. Şiir burada bitti ama bizim şarkımız yeni başlıyor. İyi günler. Yayıncım kısa yayın yap dedi.